Aga, hala göremedik sizi. Doğru yolda mısınız ya?
Bilmiyorum doktor. Kuzeye doğru geliyoruz işte.
Aga, inşallah yanlış yolda değilsinizdir ha.
Doktor geliyorlar doktor.
Tamam aga, gördük seni.
Geliyoruz doktor. Baban orada Yasemin.
Yüzünü görmek istemiyorum.
Kızım Yasemin.
Sakın dokunma bana.
Şahin'le Üsteğmen Arda nerede aga?
Doktor.
Alçak.
Onlar şehit oldular.
Ne oldu Yasemin?
Bütün gerçeği biliyorum. İstihbarat içinde örgüte çalışan biri olduğunu biliyorum. Nasıl yaptın bunu baba? Nasıl sattın vatanını?
Kızım yalan bunlar. Kim uydurdu bunları ha?
Bizim Şahin'i kurtarma operasyonunu sen ihbar ettin. Kendi kızını ihbar ettin. Şahin'i de sen yakalatmışsın.
Babanla doğru konuş. Kızım bak. Seni zehirlemişler. Yalan bunlar bir tanem. Hadi gel.
Babam olduğun için senden nefret ediyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Vatan haini, alçağın tekisin sen.
Bana bak kendine gel. Babanla doğru konuş.
Naza'dan ne mal olduğunu öğrendim. Sungurları dağıtan. Beni ordudan attıran da sensin. Cemal Alçağı'yla işbirliği yaptığını biliyorum. Vatanını sattın. Yediğin ekmeğe ihanet ettin. Bunun hesabını vereceksin Demir.
Lan istihbaratçı! Sakın davranma.
Tamam.
Yoksa var ya, senin cezanı ben keserim. Demek Şahin'i yakalatan sensin ha? Bizim Yağız oğlanın şehit olmasına sebep olan sensin. Ulan yaşamak sana haram.
Doktor. Bu kalleş bizi o Cemal Alçağı'na götürecek.
Konuşacaksın lan. O Cemal alçağının yerini söyleyeceksin. Kaçışın yok. Anladın mı?
Allah! Nasıl bir babam var benim?
Kuzeye sınıra doğru kaçıyorlar. Kesin önlerini.
Ağlama artık.
Şahin'i o yakalatmış. Şahin, Arda. Timdeki çocukların ölümüne sebep hep o.
Sen ondan çok farklısın Yasemin.
Ama ben o alçağın kızıyım. Hayatım boyunca da bu acıyla yaşayacağım.
Dayanmak zorundasın Yasemin. Hepimiz bir acıyla yaşıyoruz.
Beni bırakma Serdar. Ne olur.
Yürü! Yürüyün! Peşimizdeler doktor. Çıkıyoruz. Silah var mı? Ha?
Var aga, araçta silah var.
Hadi acele edin. Hadi doktor.
Daha çabuk, daha çabuk! Hadi!
Ne oldu? Bağlantıda bir sorun mu var?
Hayır, bağlantıda bir sorun yok komutanım.
Komutanım, sinyal var. Teğmen Yasemin'den anons geldi komutanım.
Sesi dışarı ver.
Yuva 1, Fırtına 2. Acil cevap ver.
Yasemin kızım devam et.
Geçidi geçtik. Sınıra gidiyoruz komutanım.
Karşılıyoruz kızım. Albayım, helikopterler çıksın.
Emredersiniz komutanım. Kartal 5, Yuva 1.
Sınıra yaklaştık mı?
10 kilometre kaldı.
Aga devam et, daha hızlı aga, haydi. Aga yakaladılar bizi, gaza bas biraz haydi.
Yasemin.
Ateş edin! Öldürün lan hepsini! Ateşe devam!
Aga koru beni.
Doktor, dikkatli ol.
Aga ortada görünen kimse yok. Arayı açtık herhalde.
Yavaşla Yasemin. Sınıra yaklaştık.
Çıkalım şuradan Serdar.
Atın silahlarınızı.
Ne yapıyorsun sen?
Aga kafayı yedi ha bu.
Atın silahları dedim.
Sen birimizi vurursun ancak.
O kişi o zaman Yasemin olur.
Deli misin sen? O senin kızın.
Durdur şu aracı Yasemin.
Beni mi vuracaksın ha? Vur hadi.
Vururum. Gerekirse seni de vururum Yasemin. Bu yolun dönüşü yok. Hapse bir daha girmeye niyetim yok. Durdur şu aracı Yasemin.
Aga ne yapıyoruz? İndiriyoruz mu silahları?
Yasemin, aracı durdur.
Hadi git. Defol.
Atlayın.
Ne yapmak istiyorsun sen?
Bunları Tahir'e teslim edeceğim.
Örgüte mi yamanacaksın?
Hadi Yasemin, sen git.
At silahını.
Yasemin çek git buradan.
At silahını dedim.
Yasemin ben senin babanım.
Keşke senin gibi bir vatan haini babam olmasaydı.
Bunlara sebep sensin lan. Hep yolumu kestin benim. Kızımla bile arama girdin. Sen var ya tam bir baş belasısın lan. Ulan.
Hayır baba. Hayır.
Doktor! Doktor ayrılalım.
Anlaşıldı aga.
Yardım et kızım. Yasemin. Yardım et. Yasemin. Ölüyorum Yasemin.
Çıkın lan ortaya! Neredesiniz? Ulan sen nereden?
Bakalım burada ne varmış. Bu Şahin, Arda ve öldürdüğün pinciler için.
Gitme lan! Gitme! Alçak!
Yardım et kızım.
Al. Sen onun gibi değilsin.
Kızım. Çok, çok hatalar yaptım biliyorum. Affet beni.
Seni Allah affetsin baba.
Serdar.
Bize Cemal'in yerini söyle.
Hadi söyle.
Cemal. Cemal. O. Cemal o.
Öldü. Ben ağlayamadım bile.
Şahin, Arda, gencecik o çocuklar. Sen aramızda olsaydın o çocuklar şehit olmayacaklardı. Tek tesellim Yasemin'i sağ salim getirmen. Allah senden razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun komutanım.
O demir alçağı da cezasını buldu.
Senin orduya dönmen için çalışacağım Serdar. Ama zor. Elimde kanıt yok.
Komutanım, makam mansıp için yapmadık. Vatan sevgisi başka bir şeye benzemez.
Ortadan kaybolma Serdar.
Emredersiniz komutanım.
Ağa, ağa seni bekliyor. Hadi ben kaçtım.
Bir şeyim var Yasemin.
Serdar, sana yazdığım her şeyi açıklayabilirim. O mektubu, senden ayrılmamın sebebini.
Sebebim ne olursa olsun hastanede beni bırakıp gittin.
Gittim. Çünkü sevmeyeceğime, seninle birlikte olmayacağıma yemin etmiştim. Ama yapamadım. Sana aşık oldum.
Yasemin, sus. Biz sadece iyi vakit geçirdik. Eğlence bitti.
Sonra o adamlar bana saldırdı. Sen yaralandın. Ben yeminimi bozdum diye oldu. Sen ölümle pençeleşirken Allah'a yemin ettim. Sen iyileşirsen seni bırakacaktım. Böyle oldu Serdar.
Benden teğmen olduğunu sakladın.
Beni hiç mi sevmiyorsun Serdar?
Çok seviyorum Yasemin, çok.